Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CS oynayacağız. Size sesi gelmesi için şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika. Mis U. Şimdi masaüstü sesini açalım. Hoparlör T. Tamam, şu anda siz iyi duyacaksınız. Bugün sizlerle birlikte CS oynuyoruz ama bir farkımız var. Zaten başlıkta veya videonun fotoğrafını gördüğünüze göre burada bir tane virüsümüz var. Virüste hile var. Bakın. Model Gule mesela. Hilemiz var. Hileli CS oynamaya ne dersiniz? Bugün hileli CS oynayacağız ve çipsiz karakterimle. Adam bombayı düşürüyor ya. Daha o kadar şey zaten. O zaman ilk Dust 2 tur atalım bir tur. Sonra bir bundan bir bundan bir de nük yeter. Çok heyecanlandım. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmayı Allah. Arkadaşlar eğer kanalıma abone olmayı unuttuysanız şu anda diyorum abone olabilirsiniz. Serbest kardeş. Tamam, sanırım. Hiç benim için sıkıntı yok ki. Hala çeken öldük ya. Arkadaşlar bir de size şunu diyeyim, yani eğer Minecraft filmi izliyorsanız çok önemli bilgiler yok ama bir tane önemli bilgi var ve film güzel ama eğer Çorum'daysanız film çok pahalı. Bunu diyeyim size. İstanbul'daysanız büyük ihtimalle daha pahalı olabilir de hiç bilmiyorum İstanbul'da fiyatı. Bizim deserdimiz. Bakın hileyi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl çalışıyor ama? Herkesin göbelleri görebiliyoruz. Çok güzel bir hile ya. Mesela buradan gelenleri ta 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 tarayıp veya bunları kafadan indirebiliyoruz. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Adamlar bizim hile olduğumuzu görüp banlatabiliyorlar. O yüzden sıkıntımız orada başlıyor. Yani onu anlatmaya çalışıyorum 2 saattir. 2 saat daha yeni anlatıyorum. Evet, çok güzel. Bak şimdi izleyin mesela. Şu an burada adam. Bak. Bak canı gidiyor, biliyor musun? Bak öldü. Çok iyi değil mi? Bence çok kötü değil. Gördüm Pipolasko'yu. Biz şuradaki kaçalım, kaç kaç. Maya da kaçmadı. Şuraya sakla. Puslutlarım puslut.
Bak abi böyle sıkıntılar da oluyor. Silah güçsüzse sıçıyoruz. Ama o güzel. Yani <laughs> hile güzel. Hile çok, hiç de sıkıntı yok hilede. Şu taraftan gideceğim. Bomba bana bir gelseydi. Bombayı alan kişi AFK değil değil mi? Öyle değilmiş. Burada bakın, buraya hiç kimse gelmedi. Şimdi biz bunların ağzını burnunu sümüğü bacısı alırsın. Bak şimdi bak, izle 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 izleme. Bak şık şık şık, bak izle izle, şimdi izleyin. I am Steve. Daha BM'mizi alalım. Gördün mü? Steve Chicken. I am a chicken. Bombayı düşürdüler. Adam öyle kullanıyor sanki, ağzına tüküreyim. Niye böyle oldu? Şık şık. Şurayı bekleyelim. Bu kadar basit. Aa bak kaç kişi öldürdük? 6 kişi öldürdük. Ben ne yaptım da ya? Sniper değilim demek ki. Kesinlikle hile açmıyorum yani. Ben niye hileci bir adam değilim oğlum ben. Hayırdır sen? Neden? Bunun kafasını vurdum. Hile olduğumuzu fark edebiliyor ya. Sıkıntı orada başlıyor çünkü. Var mısın sen? Var mısın sen? Bak ya. Ya. Abi en son teröristim. Lütfen terörist olayım. Terörist olmazsam da gene sıçacak. Her zaman sıçabilirler. Çünkü hile açık. Hile açıkınca ne oluyor? Sıçıyorlar. Sıçınca ne oluyor? Sıçıyor, sıçmış oluyorlar. Sıçmış olunca ne oluyor? Sıçrıyorlar. Sıçmış.
Sıç. Maç en baştan mı başlıyor? Maç en baştan başlıyor. Mis gibi. Bence ne yapalım biliyor musun? Burada göbel geliyor bak şimdi onun ağzına bir tane çak. İki tane geliyor. Oo! Vallahi iyi iş. He, bedava iş çıkardım ama. Ne ki? İzle izle. Ne yapıyorsun kanka? Mal gördün mü hemen öldü. Aa, öldü. Steve chicken. Bak şimdi izle. İzle. Şöyle izle izle. İzle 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 izle. Olmadı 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 anne. Canım annem benim. Baba annem. Ya bir canım var zaten onun ya. Gel sen ya. Gel ya gel gel, dur AK'yi alalım AK. Daha güzel bir silah. Bunu daha kolay halledebiliriz milleti. Milleti. Şimdi bir de sert alalım. Bir tane de bundan alalım ve şu tarafa gidelim. Bu adamın kafasına Bombayı ben alayım ya. Bombayı ben alacağım. Çok sıkıntı. Neden? Çünkü bombayı alamadım. Ben her gün böyle alıştırmalar yaptım ya. Bayağı iyi oynuyorum arkadaşlar. Yani niye Yusuf'um? Şimdi ben alayım lan, yeter size artık. Ya büyümüş artık. Yani vallahi yeter artık. Ya ben alayım ağzına tüküreyim. Kill alamayayım ben. Ben kill alamıyorum. Hayırdır ağzına tüküreyim lan. Devam devam hadi hadi. Daha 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 daha. Onu ben alacaktım biliyor musun? Vay, şu da hile olabilir ha. Şu ikisi de hile olabilir. Şu. Ben gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu tarafta iki tane göbel vardır büyük ihtimalle. Yani ben pardon iki ay bir tanesi ölmüş olabilir. Üç tane, dört tane değil bak. Üç tane olmuş olabilir. Onlar şu tarafa gidip bombayı imha etmeye çalışabilirler. Orada adamı vurabilirler. Ondan sonra bombayı imha ediyor. Sıç sıç sıç.
Helal lan göbeğler. Oo, sıçtık. Oha lan, herkes öldü, biz kaldık. Aa, bombanın patladığı yere geldim. Bir tane keskin nişan yoluyla da şık şık bir AVM olsa yeter. Dayı sen AFK mısın? Sen AFK mı oldun sen? Sen AFK mı? Oğlum bombayı. Bombayı ver lan. Ya mal bu ya. Aa, ver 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 ver, teşekkür ederim. Steve's chicken. I am a chicken. Steve's chicken. Abi ben alamadım. Wiki ve bok. Ne kadar bomba attınız ya? Da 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 da. Şeker bok ya. I am Steve. I am Steve. Bu kadar basit kahvesi, bu kadar basit kahvesi. Ay, bomba boku.
Terrorists win.
We kill a bolt, we kill a bolt. I am Chai. Get away adamı kolajlı galım Nicolas Jackson. Çok zor ya aga ya. Steve's chicken. Bak Malı biliyor musun? Oo bak, bak bu hile değil mi ya? Hile bu ya. Oha lan, <laughs> bir tane adamı göremediler lan. Helal lan. Göremiyorlar. Gel. Hile olabilir bu. Please check it. Acıktım. Çok acıktım. AWP'm açılmış. Şimdi sizin ananızı belledim. Ya ağzınıza köpekler tükürük. Bu da hileli. Bu hile, bu hile. %100 hile. Bilerek de böyle mal mal sıkıyor da. Sanki adam varmış bak. Hile bu. Tears chicken. Bak kesecek biçecek. Hile bu ya. Of. Sen ne çekin? What the fuck is that? City is check it. Da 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 da. Ay.
Da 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 da. Da di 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 da di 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 za di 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 zo di di da za za. Da da da. Şimdi Rusyalar da da diyor ya da. Da kodumun dası. Cities chicken, I have a chicken. Cities chicken. Ah. I wish me pledge. Cities chicken. Now yeah, motherfucker. Oh yeah, motherfucker.
Terrorists win. We cannot be killed.
We kill about, we kill about, we kill about, we kill about. Bence ne yapalım biliyor musunuz birader? Bak bak buraya hoppala. Sen gibi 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 olamadın, sen benim ben çık gelemem ben dostum yerime sen. Ulan yerime sen ben çık gelemem ben dostum yerime sen kendi pozlarını yeremezsin abi yeremezsin. Ben dostum yerime sen kendi pozlarını yeremezsin sonra. I am Steve. I am Steve. Steve Chicken. Üstünü çıkarınca normal ses gibi çıkmıyor bu arada. Şöyle bak. Kötü de çıkıyor ama güzel gözüküyor. M4 farklı bir his. Bak bunu atınca tamam ben silahımı varmış burada. <clears throat> Ben o silahı alabilir miyim? Ben onu alabilir miyim? Ben alabilir miyim? Teşekkürler. Çok güzel bir oyun ya. Çok seviyorum CS'yi. CS tam bana göre. So was checking. Benim götümü başımı göremiyorum ki ben. Yusuf! Hadi lan! Hadi! Ay! Böyle bir bok mu var? Bir daha düşünün. Daçi daçi. Da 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 da. Da da da.
He? Ben oruç değilim. Su içtin mi? Yo.
No more talking. Now we fight!
Ama canım çok nero bisküvisi çekiyor. Aa! Acıktım. Yemek yemedim ben ya. Gene sahursuz oruç gibi oldu ya. Söyle. Arkadaşlar. Sahursuz oruç tutmak K K K K K.
Grenade!
Ne kadar ya? Çok sıcak bastı buraya ya. Aklımda çok tane bir fikir var. Burası, hatta şurası. Burada milletin ağzına böyle böyle, anladınız mı böyle? Ama hile varsa içimizden geçeceği için. Hiç kimse yok, hiç kimse yok. Aynen kardeşim ama abi ya Famas geliyor. Famas geliyorsa biz bittik bu arada. Bu beni kesin bıçak öldürmeye geldi. Beni görebilir, beni şu an nerede olduğumu. Her yerde sıkıntı başlıyor, bu ne ya? Nasıl yapacağız burayı biliyorum. Gelin oğlum siz gelin. Şurada bizi çok oyalıyorlar. Eğer şurada o taraflara falan gidebilirsek sıkıntı mıkıntı kalmaz bu arada. Bizi oraya darlaştırıyorlar, sıkıştırıyorlar. Sonra nane yiyor. Bir de ne gerilmiş ama AVM'ci var. AVM'ci var. Tamam. Bizim hileci halletti. Hileci olmasaydı dedik. Alevi çek. Ne ki?
Tam bombayı kurduk. Şu anda mis gibiyiz. Oh. 40 saniye durabilirsek mis gibiyiz. Ben şuraya göz atacağım çünkü hilem orada. Bu ölecek mi? Hayır, burada da adam ölüyor. Abi ölmüyor lan ben! Kolundan vururum adamı. Tamam böyle yapalım hadi. Bombacı nerede? Bombacı! Bombacı devam! Bombacı o tarafa değil. Lan bu tarafa, bu tarafa. Bir kişi var zaten.
Flashbang. Smoke. Throwing smoke.
Bu da hile ya. Ya bir kişi nasıl indirecek? Hileci ise biz ki hileci lan. Hileci! Hileci misin? Hileci değil misin sen? Hileci misin bizimki? Bizim hileci misin? Vallahi bizim hileci. Hadi hileci! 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 Hayatta atmayacağız. Hilecimiz bu bizim. Hileci! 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 Helal dostum. Ne olduk biz? 8 leşimiz var. Oh. Mingoshi. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna gelebiliriz. Hadi videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün hileci olarak oyunumuza girdik ve güzel bir şekilde çıktık. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.